Merhaba arkadaşlar. Bugün kendimizi tanıtacağız.
Evet. Biz şu anda gerçekten çok heyecanlıyız. İlk Otel Oyunumuz isimli videomuzu eklemiştik gördüyseniz. Bir de sonra Elif arkadaşımız o bir video daha ekledi. Kardeşiyle birlikte şey yapıyorlardı, böyle kağıtta biz bazı seçimler yapıyordu. Neyse, izlediyseniz görmüşsünüzdür. Biz ikimiz bu arada, yani aslında onun YouTube kanalı ama ben de nedense sanki kendim YouTube kanalım gibi çok heyecanlıyım. İlk videomuzda bir de yani şöyle yani dediğimiz, yani isimde de dedikleri gibi Elif'in YouTube yolculuğu şöyle başladı. Bana anlattığına göre gece uyuduktan sonra babası ona bir YouTube kanalı açmış ve o çektiğimiz videomuzda koymuş. Biz onun da bir de haberimiz yok böyle, hani öyle vesaire oyun olsun diye böyle çekmiştik. Böyle beni de gördüğünüz zaten okul eteğiyle yine aynı giyindim. O zaman okuldan gelmiştim. Çok heyecanlıyız gerçekten ve ben 4 aboneyi bile gördüğümde yani içime bir heyecan bastı ve bin bir çeşit soru geldi. Yani ne bileyim acaba böyle şey, böyle ne bileyim acaba bir sürü video daha yaparsak aboneler, like'lar falan artacak mı? Ondan sonra böyle ne bileyim plaket alır mıyız falan, aslında o kadar çok düşünmüyorum ama böyle gidiyorum. Çok heyecanlıyız ikimiz de böyle.
Evet.
Bu YouTube yolculuğumuz başladı. Şu anda yolumuza başladık, devam edeceğiz. Diğer ve bu arada istediğiniz yani yorumlarımız, yorum kısımlarımız devre dışı bırakıldı. Çünkü yani evet, yani evet, çocuk kanalı diye geçiyor çünkü.
Daha çocuk kanalı diye geçiyor.
Biz yani çok büyük değiliz. Ondan maalesef yorumdan yazamazsınız. Ama şöyle bir video çekeceğiz. Şimdi bazı kağıtlara şey mesela diyelim Barbie videosu diyor ya, Barbie videosu çekelim böyle Barbie videosu çekmemizi istiyorsanız abone olun diyecek. Ama ne bileyim deniz kızı oyunu oynayalım güya, deniz kızı oyunu oynayalım diyorsanız like atın. Yani öyle bir şey.
Evet.
Ben sizi, yani ben şimdi attım diye böyle video ve böyle çekiliş yaparak hangi iki tane seçenek yapacağız, hangi video yapacağız falan onları. Biz yine her zamanki gibi çok heyecanlıyız. Şimdi Elif sen konuşabilirsin.
Aslında neredeyse çoğu şeyi söyledik. Bu arada video bitirmeden önce hemen adlarımızı da söyleyelim. Söyle.
Mira söylemiştik aslında.
Söyledik mi?
Mesela.
O kadar heyecanlıyız ki yani arkadaşlar. Yani düşünsenize sizin de böyle bir an babanız bir YouTube kanalı yapıyor yani. Yani ne diyeceğinizi şaşırırsınız yani bir şey diyemezsiniz. Bir şey dediğiniz diyelim bir şey dediniz böyle unutursunuz, sürekli takılırsınız yani. Bizde de o şu anda o oluyor gerçekten. Çok heyecanlıyız. Yani ne diyeceğimizi gerçekten hiç bilemiyorum ben. Çünkü gerçekten çok heyecanlıyım yani. Lütfen gerçekten abone olun ve yalnız biz sadece ikimiz varız ve diğer arkadaşlarımız var. Ve biz birer bu arada sporcuyuz. Yüzme sporcusu. Zaten otelde gördüğünüzde zaten orada şey otel oyunumuz adlı videomuzda gördüğünüz zaman orada bir tane yüzme kulübü falan resim falan var böyle. Yani heyecanlıyız yani <laughs> bir daha söylüyorum. Yani ne olacak hiç bilmiyoruz. Yine YouTube yolculuğumuz nasıl geçecek? Ne olacak hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada aslında arkadaşımız dedi ama ben tekrar diyeceğim. Böyle bir tane oyun çekmemizi istiyorsanız abone olun veya like atın. Biz size iki tane seçenek sunacağız. İki tane seçenek sunacağız video yaparak.
Bir de bunu video çekerek bir de.
Evet.
Bakın bazı anlamamış olabilirsiniz. Şimdi iki tane kağıt alacağız. Ve yazacağız ki diyelim vesaire Barbie videosu çekmemizi istiyorsanız abone olun. Ama
Hayır, öyle değil de.
Deniz Kızı oyunu oynayalım güya ya da başka bir video çekelim diyorsanız like atın. Yani biz orada ayarlayacağız onu. Şimdi Elif'ten
Evet. Yani bu da olur, başka bir şey de olur. Başkası da şöyle olur. Yani siz yine abone olun, like atın ama bir de biz şöyle bir tane şey de yapacağız. Yani bir tane video yayınlayacağız. O videoda size iki tane veya üç tane seçenek sunacağız. Atıyorum Barbie mi oynayalım, Deniz Kızcık mı oynayalım, Öğretmencik mi oynayalım? İşte bu üçünden da birilerini seçeceksiniz. Bir tanesini seçeceksiniz sadece. Bu üçünden bir tanesini seçeceksiniz. En çok hangisi seçilirse o oyunu oynayacağız. Nasıl? Ya aslında yorumlar olmadığı için yorumlar yoktu. Nasıl yazacaksınız? O zaman şey yapalım. Ben bir tane oyunu oynayalım mı diyeyim. Siz de eğer oynayalım diyorsanız like atın arkadaşlar. Abone olun. Çünkü seçenekli olmuyor. Çünkü yorum yazamıyorlar hangisini seçtiklerine. O yüzden benim dediğim gibi yapabiliriz.
Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Tekrar söylüyorum. Lütfen like ve abone atın. Ama yani belki dediklerimize yani bazıları gıcık olabiliyor ya da ne bileyim yani umursamıyor. Çünkü gerçekten yani o ne bileyim Meryem Can falan Dilaken gibi yani modern bir YouTube kanalımız yok. Yani ne yapalım yani biz de. Ya arkadaşlar ve yalnızız yani. Ne yapacağız hiç bilmiyoruz yani. Bir YouTube kanalımız var yani. Video çekiyoruz. Bir yandan sporcuyuz, spor yapmam yani ne bileyim yarışmalara gidiyoruz. Yani gerçekten desteğiniz çok önemli. Yani zorlamıyorum bu konuda çünkü yani yapmak zorunda değilsiniz. Ama lütfen yani bir abone, like lütfen yapın. Yani gerçekten çünkü yalnızız yani. Bir kamerayı çekecek bir kişimiz yok. Yani ikimiz de TikTok kullanmıyoruz. Sonra yani TikTok'tan da takip edemezsiniz. Yani çünkü yani biz böyleyiz yani diğer modern YouTube kanalları gibi değiliz yani beğenmek zorunda değilsiniz ki beğenmeyeceğinizi de biliyoruz yani. Yani bilmiyorum yani size kalmış. Ama gerçekten ben, yani bu videoyu izleyenler lütfen yani halimize acısın yani ya. Lütfen yani. Gerçekten yalnızız. Aslında bir arkadaşımız daha var ama o birkaç günden beri gelmiyor. Gelirse hemen zaten videoyu çekmeye çalışacağız. Yani imkanlarımız bu kadar yani. Yani biz, yani Elif, ben yani. Yani gerçekten yani beğenmek, abone olmak zorunda değilsiniz yani. Ya çünkü yani halimize şey yani bu videoyu izliyorsanız yani halimize acıyın yani o kadar yani.
Acıyın bunlara, bunlara acıyın yani. Bunlar çok kötü bunlar. Bildiğiniz gibi değil ya. Likelayın bunları ama bunları boş verin ya. Bunlar fas fakir ya.
Arkadaşlar bu da bizim bir yandan hocamız, bir yandan bu da babam.
Bir de halasıyım ben. Bunun teyzesiyim, bunun halasıyım. Çok memnun oldum. Likelamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
İşte arkadaşlar böyle yani.
Böyle yani işte yapacak bir şey yok.
Yani böyle görüyorsunuz. Bu da bizim arkadaşlar. Benim babam, bir arkadaşımın da şeyi, hocası. Tekrardan sizleri seviyoruz.
Çok seviyoruz. Severek takip ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar gerçekten sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Yani bu videoyu izleyenleri yani gerçekten çok seviyorum. Maalesef yorumlar devre dışı bırakıldığı için yazamayacağız ama ben yine de siz yani izleyenleri çok seviyorum. Görüşürüz. Hemen şöyle.
Görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.